TelevizyonGazetesi.com, Detay. Ünlü komedyen Cem Yılmaz, daha önce imza attığı bazı filmlerde dikkat çeken bir karakter olan Erşan Kuneri üzerine yazdığı hikayelerle bir dizi ortaya koymuş. Netflix için çekilen dizinin ön hazırlıkları uzun zaman devam etmişti. Dizide rol alacak isimler yavaş yavaş belli olmaya başladığında ise herkesi büyük bir heyecan sarmıştı. Uras Kaygılaroğlu'nun Sefir'in Kızı dizisinden ayrılmasının ardından Cem Yılmaz ile bir projede buluşacakları haberi, ikilinin sosyal medya paylaşımı ile ortaya çıkmıştı. O fotoğrafın ardından da gelişmeler hızlandı ve Erşan Kuneri isimli bir dizi hazırlığında olduğu öğrenilen Cem Yılmaz, diğer oyuncularla görüşmeye başladı. Bu isimler arasında Merve Dizdar, Ezgi Mola, Nilperi Şahinkaya ve Çağlar Çorumlu'nun yer aldığının öğrenilmesinden sonra, Erşan Kuneri'ye olan ilgi bir anda katlayarak büyüdü. İlk kez bir dizi yapan Cem Yılmaz'ın, filmlerinde yer verdiği karakter adına ortaya çıkan yeni hikayeler merakla beklenmeye başlandı. Sonunda Netflix için çekilen dizi yayınlandı. Ancak diziye çok fazla eleştiri gelmeye başladı. Pek çok kişi, sosyal medyada Erşan Kuneri ile ilgili değişik yorumlar yaptılar. Ancak filmi sevenler için Erşan Kuneri, Cem Yılmaz'ın imza attığı dikkat çeken projelerden birisi oldu. Birbirinden farklı ve eğlenceli hikayelerle Erşan Kuneri serisinde tüm oyuncular kılıktan kılığa girdi. Oyunculuklarıyla konuşturan isimlerin karşısında Cem Yılmaz da başrol ve senaryo yazarı, proje tasarımını yapan kişi olarak kariyerinde önemli bir işe imza attı. Diziyi beğenenler için güzel haber ise kısa süre önce geldi. Cem Yılmaz'ın sosyal medya hesabından verdiği haberle birlikte Erşan Kuneri'nin 2 sezonunun çekilme ihtimali ortaya çıktı. Sonrasında ise Uras Kaygılaroğlu'nun ikinci sezon ihtimalinin yüksek olduğu sözleri, diziyi heyecanla izleyenler için güzel bir sürpriz oldu. Fakat son gelen bilgilere sürpriz bununla sınırlı değil. Cem Yılmaz önümüzdeki dönemde Erşan Kuneri'nin sezonunun yanı sıra, Netflix ile imzaladığı bir anlaşma ile 2 film ve 2 de stand-up projesi yapacak. Filmlerden biri olan Do Not Disturb'un, Rahatsız Etme, çekimlerine sonbaharda başlanacağı konuşuluyor. Cem Yılmaz'ın yönetmen, senarist ve başrol oyuncusu olarak yer aldığı Erşan Kuneri dizisi 8 bölümden oluşuyordu. Dizi, kimi çevreler tarafından çok fazla cinsel içerikli hikayeleri ve fazla küfürlü sahneleri nedeniyle eleştiri oklarının merkezine oturmuştu. Ancak büyük bir kesim tarafından da ilgiyle izlenmişti. Ayrıca Erşan Kuneri, Netflix'in en çok izlenen Türkçe içeriği olmayı başararak da dikkat çeken bir yapım oldu.